Şimdi dün akşamla başlayalım tabii. <clears throat> Dün akşam Trabzonspor ilk maçı bir sıfır kazandı. İki ayaklı maçlarda e, ki Hikmet Hoca'nın da ifade ettiği gibi şu anda şanslar eşit. Evet, yüzde elli bir diyebiliriz Trabzonspor takımı için. Ama e, şu anda ikinci maça şartlar eşit. Oynanan oyuna bakıldığında. Ha, o zamana çok şey değişir on Mayıs'a. Ee, Serdar senle başlayalım. Akşam nasıl gördün maçı? Nasıl değerlendiriyorsun? E, dün gece programdan sonraki Abdullah Hoca'ya da çok da soru sorduk biz buradan stüdyodan. Ağırlıklı böyle merkezi merkezde geçen, kitlenen bir oyun olarak gördük. E, Hikmet Hoca zaten önlemlerini almış belli ki. E, Trabzonspor iki önemli iş bitiren oyuncusuyla Nwakaeme ve Cornelius'la bir sıfır kazandı. Rövanşta ne olur? O zamana çok şey değişir. Ama önce biz bu maçı bir konuşalım.
Ama önce tabii Alanya'ya acayip imrendim. yirmi bir derece gösteriyor hava.
Ya
Pa-
Bugün burada da güzel ama.
güzel ama Alanya muhteşem.
Fena değil ya. Orayı, oraya göre tabii pazar gününe baktım, Alanya yirmi yedi derece. Valla ben özledim sıcakları. O yüzden böyle acayip imrendim yani orada şu an bulunan arkadaşlarımıza.
Bu sene hakikaten soğuktu. Çok
Çok soğuk.
Dün akşam bile bayağı serindi yani hava.
soğuk oldu bu sene de.
Çok ciddi soğuk var hala.
Mayıs ayı geliyor. Hala bir kış şeyi var.
Var var.
Etkisi var.
Ama artık yavaş yavaş
Trabzon maçına geçelim diyorsun.
yok geçeriz de. <laughs> Ee, bugün Alanya yirmi bir, hafta sonu yirmi yedi. Bizde de hafta sonu güzel olacak İstanbul'da da. Yani yavaş yavaş artık mevsim normallerine geçiyoruz.
Evet, şimdi Trabzon maçına dönelim tabii güzel havadan. Ee, Trabzon'da bilmiyorum bir rehavet var. Bu belli oluyor. Haftalardır belli oluyor. Ee, ama e, nereye kadar devam edecekler? Bu puan farkı kapanır mı ligde? Diğer tarafta kupa mücadelesi. Ee, ben katılıyorum şey yorumuna. Hani daha bir sıfırlık sonuç çok iyi bir skor değildir ve e, tedirgin eder e, her zaman futbolcu ve oyuncu grubunu ve teknik adamları. Ama e, Trabzonspor'un ama asli anlamda düşünmesi gereken taraf biraz daha bu oyun neden sezon sonunda bu kadar e, rölantiye alınmaya başlandı? Burasının çok sorgulanması lazım. E, dün e, Nwakaeme çözdü. Yani inanılmaz o ayağını sallayarak vurduğu pas mu- muhteşem bir pas. E, ve e, Trabzon'un finale adını yazdırması için çok büyük bir, e, önemli bir e, pastı bu. E, Kayseri'de ne olur? E, Hikmet Hoca'nın da şu anda ligde özellikle çok fazla ağırlık vereceğini düşünüyorum e, kupa mücadelesine. Çünkü oraları oynamayı çok seviyor Hikmet Hoca. E, ama e, Trabzonspor dönem dönem mesela oyunun bazı anlarında zorluk yaşadı, pozisyon verdi. Pozisyon elbette vereceksin ama e, öyle anlar var ki yani bazı futbolcuların o rehavet duygusunu anlayabiliyorsun Trabzonspor'da. Bu çok tehlikeli bir şey. Ha, çok iyi kalecin var. Tamam. E, diğer tarafta Nwakaeme gibi çok ciddi anlamda problem çözen, yani ligde Trabzon kadar oyuncu yeteneği anlamında söylüyorum, problem çözen oyuncu zaten takım yok.
İş bitiren,
Bu Trabzonspor'u bu sene zaten ligde bu kadar puan farkı yapmasını e, sağlayan en önemli etken. E, ama önümüzdeki sene dizayn edilirken bu sene ligin sonunda yaşanılan bu problemin e, çözümü için bazı noktalarda bence kafa yorulması gerekiyor Trabzonspor'da çok ciddi anlamda. Çünkü Trabzonspor ligin başında transferi tamamlayan, yani kampa giderken Trabzonspor tam kadro gitti. Bu kadar hazır bir kadro. Çünkü hiçbir takım bunu yapamadı. Hep transferin sonunu e, kolladı diğer takımlar. Ama Trabzonspor e, yönetim kurulu şampiyonluğun biraz da çok çabuk davrandı.
çabuk davrandı dediğin gibi.
Yani o kadar netlik vardı ki orada. E, futbolcu grubuyla anlaşıldı. Yeni transferler hemen getirildi ve bunlar yıldız isimler e, bu transferler. Devre arası buna mukabil çok iyi transfer, Visca transferi. E, bu kadar e, doğru bir anlayışla ligin sonu puan farkı muazzam ama oyun anlamında biraz e, sorgulanması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Volkan, sen nasıl değerlendirirsin? Nasıl gördün ee, Trabzonspor'u? Tabii Hikmet Hoca'nın da bir tecrübesi de var.
Şimdi e, az önce Serdar Kelleci zaten ufaktan bir girizgah yaptı.
Özellikle çift maçlarda çok etkili,
Ee, Hikmet Karaman konusu çok net bu maça özel hazırlanmıştır. Yani rüyalarında falan oynamıştır maçı.
Tabii.
Çünkü hayalidir yani Hikmet Hoca'nın böyle büyük maçlarda e, rakibi ekarte etmek, alt etmek çok sever. Ya açıkçası her teknik adam sever de Hikmet Hoca farklı bir e, havada hazırlanır büyük maçlara.
daha farklı bir motivasyonu vardır. Doğru söylüyorsun.
E, yine çok iyi hazırlanmış. Ve bence ligin e, skoru değiştirme kabiliyeti oyuncu sayısı olarak söyleyeyim en fazla takımı Trabzonspor. Yani burada bu tesadüf değil. Bugün evet tam düşüş var vesaire bunları konuşuruz ama Trabzonspor'un bu kadar halen işte dört beş maçtır kazanamıyor olmasına rağmen ligde halen on ve üzeri puan farkıyla rakiplerinden önde olmasının bir sebebi var. O da e, dün çok net bir şekilde gözlemlendi. E, bir tane Nwakaeme, bir tane Cornelius sahneye çıkıp maçı size çözebiliyor. Büyük bir nimet, büyük bir şans bir takım için, bir hoca için.
Tabii tabii.
E, Kayserispor aslında bence felsefe olarak doğru bir oyun oynadı. Yani skordan bağımsız olarak söylüyorum.
seksen yedi dakika dayandılar zaten ya. Kaç?
Yani dayanmanın ötesinde,
seksen yedide mi geldi o?
seksen yedide geldi.
dayan, dayanmanın ötesinde Trabzonspor'u zor duruma sokabilecek anlar da oldu.
Tabii tabii.
Ee, yani iş bitmiş değil kesinlikle. Ama bir sıfır önemli bir avantajdır. Ben o anlamda e, çift maçlı durumlarda biraz bir sıfır sevmem. Mesela iki bir çok daha güzeldir. Hani atarım yerim düşüncesi başka bir şey ama şu an atamadı Kayserispor. O özgüveni biraz kaybetti. Bence e, Trabzonspor önemli bir avantajla gidecek Kayseri'ye. Bu bir. Trabzonspor'un geneliyle alakalı işte genel düşüşle alakalı şu yorumu yapmak lazım.
Lig biraz hepimize uzun geldi, kabul edelim. Düşene de uzun geldi, çıkana da uzun geldi.
Tabii tabii.
İkincilik, üçüncülük mücadelesi dışında şu anda hedefi olan takım kalmadı. Yani biz otuz dört maça programlıymışız. Yani bunu anlıyoruz net bir şekilde. otuz sekiz maç bize fazla geldi. Trabzonspor az önce senin de söylediğin gibi transferini erken yaptı, çok erken takım oldu, erken sonuç aldı, erken şampiyonluğunu ilan etti.
Tabii tabii.
Şubat ayında ya işte Mart mı olur filan diyorduk biz yani.
Tabii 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 tabii.
Ee, e, doğal olarak bunun bazı sonuçları olacak. Oyuncu işte maça çıkar.
Bu arada deplasman golü yok. Onu hatırlatalım da.
Uygulama.
Deplasman golü yok canım. Yani ben bir sıfır iki birden bahsederken şundan bahsediyorum.
Hayır, o yok o.
Hani ben de atabiliyorum özgüvenini vermedi Trabzonspor Kayserispor'a.
Anladım, ben anladım. <laughs> Olsun, yine belki bilmeyen izleyicilerimiz olur, onu söyle.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, bunun elbette sonuçları olacak. Çok erken ligi koparmış olmanın ya işte yine maç var havasıyla gidiyor Trabzonsporlu oyuncu. Ha olmamalı mı? Olmamalı. Doğru olan bu değil mi? Evet, katılıyorum ama ister istemez insan psikolojisi biraz bir rehavet olacak.
Olur.
Gayet doğal. Ki buna rağmen Trabzonspor maç kaybetmiyor ligde. Halen kaybetmiyor. Karagümrük maçı işte direkler vesaire deniyor. İşte Karagümrük'e kaybedebilirdi. Evet ama mesela Bruno Perez'in bir pozisyonu var. O atsın kazanabilirdi. Yani e, çok böyle oyun olarak Abdullah Avcı'ya katılıyorum. Hani rakipleri böyle e, çok büyük bir üstünlük falan kurmuyor Trabzonspor. İşte sekiz dokuz kişi e, savunma yapıp puan almaya çalışıyorlar. Halen yine güçlü bir oyunu var Trabzonspor'un. E, yetenekli ayakları var. Çözüyor işi. Şunu söylemek lazım. Yani bir şekilde lig sonuçlanacak. Bir şekilde lig Trabzonspor adına e, olumlu sonuçlanacak. Ama gelecek sezon için bu dönemde belki hayrına oldu. Hem Abdullah Avcı'nın hem yönetimin. Bazı oyuncuların en alt seviyedeki hallerini de görme şansı elde ettiler. Mesela e, Nwakaeme sakatlandı zannediyorum. Bir problemi oldu. E, mesela onun geleceğiyle alakalı farklı kararlar verilebilir. Yani tabii ki Nwakaeme takımda tutulmalıdır. Bu başka bir şey. Ama vereceğin maaş veya yaptığın pazarlık farklı olabilir.
Ama işte orada Nwakaeme on beş puan demek neredeyse. Yani senede on beş
Doğru. Bu sezon ama bu sezon. Şimdi gelecek sezon için çok daha iyi bir planlama, çok daha doğru bir e, yönetim şekli lazım. Şimdi bu
Süper Lig için ama çok uygun bir oyuncu ya. Ya ben bir, bir maçını hatırlıyorum. Hangi maç olduğunu hatırlamıyorum şu an ama ceza sahası içinde on beş saniye boyunca topu ayağından alamadı kimse ya oyuncunun.
evet.
Giresun maçı.
Giresun maçı mıydı?
Doğru. Gol, gol oldu sonunda da.
Abi on beş saniye ya.
Ama
Giresun.
Saysan bayağı yani uzun süre.
yo yo yeteneğini zaten tartışmıyorum da şimdi artık belli bir yaş performansta mesela gözlemliyoruz yani Trabzonspor'un düşüşündeki en önemli etkenlerden bir tanesi bence Nwakaeme'nin performansı. E şimdi öyle bir sözleşme yaparsın ki ben itiraz etmem.
Heh, tabii ki buna ben de aynı fikirdeyim.
Mali olarak e, konuşulanın çok daha altında bir sözleşme yaparsın, ben itiraz etmem.
Tabii tabii.
Çünkü yaş da artık belli bir yaşa gelmiş durumda.
Ee, ama çok çok yüksek bedellerle Nwakaeme ile yola devam etmek de Trabzonspor'un gelecek yıllarında ya bu adamdan bu adam işte eski gücünde değil, Nwakaeme'yi nasıl yaparız, nasıl ederiz diye bir problem haline dönüşebilir. O yüzden sözleşmeyi çok doğru yapmak lazım.
Ona katılıyorum.
Bu da bence Trabzonspor'un çok hayrına oldu bu görüntü. Ee, oturup konuşulacak. Kardeşim senin de bak formun düştü son dönemde e, deyip belki orada bir maaş da atıyorum. Yıllık bir beş yüz bin euro kâra geçecek.
İşte söyleyemiyorsun ki formun düştü diye. <laughs> Adam şey oyunu çözdü ya. Attığı şu pas.
Hayır hayır.
Değil mi?
Yani ben genel olarak bu maç özelinde söylemiyorum.
Hani hani o da bunu çok rahat söyleyebilir. Yani oyuncu net bir şekilde şu ya işte görüyorsun girdim oyuna çat diye bir bıraktım.
yüzde yüz.
Bitti.
Mesela şey de dediği gibi.